Herkese selamlar. Bu eğitimimizde Photoshop'ta herhangi bir yerin yüzeyine perspektif bir şekilde yazımızı, logomuzu, fotoğrafımızı nasıl yerleştirebiliriz? Birkaç işlem yaparak iki örneğimizi anlatmaya çalışacağım. Bu örneğimizde Adana'mızın simgesi olan büyük saat fotoğrafımız var. İkinci katmanımızda Atatürk'ün silüeti var ve son katmanımızda bu yazımızı da perspektif bir şekilde saatimize yerleştireceğiz. İlk önce burada yapmamız gereken Atatürk katmanımızın gözünü açıp sağa tıklayıp şu kısımda Select Pixel yazan yere basalım. Evet, gördüğünüz gibi seçimimizi yapmış oldu. Daha sonra klavyemizden kontrol C yapıp kopyamızı alalım. Atatürk yazan katmanımızın gözünü kapatalım. Daha sonra en alttaki katmanımızın üzerine boş bir sayfamızı açalım. Filter, Vanishing Point yazan yere gelelim. Evet, karşımıza şu şekilde bir panelimiz çıktı. Burada kullanacağımız yer Plane Tool yazan aracımız. Kopyaladığımız figürümüzü nereye yerleştirmek istiyorsak orayı simetrik bir şekilde çizeceğiz. Kopyaladığımız Atatürk katmanımızı büyük saatimizin sol tarafına yerleştirelim. Şu kısma şu şekilde simetrik bir şekilde çizimimizi yapacağız. Yani fotoğrafımızı şu kısma yerleştireceğiz. Daha sonra kopyaladığımız Atatürk katmanına kontrol V deyip yapıştırmamız. Buradaki işlemimiz gayet basit. Kopyamızı tutup şu kısma yerleştirdiğimiz zaman otomatik olarak belirttiğimiz, çizdiğimiz alanımız nereyse oraya yerleştiriyoruz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Siz isterseniz kontrol T deyip birazcık daha işimizi sündürüp orantısını ayarlayabilirsiniz. İşlemimiz bittikten sonra OK diyoruz. Çalışma alanımızın üzerine perspektif bir şekilde Atatürk'ü yerleştirmiş olduk. Siz buraya yazınızı, logonuzu, herhangi bir fotoğrafı, nesneyi yüzeyinize kaplayıp yerleştirebilirsiniz. Daha sonra dilerseniz yerleştirdiğimiz katmanımıza gelip bir iki sefer tıklayıp blending paneline gelip şu kısımlarla da oynayıp çalışmamızın kaynaştırmasını zeminine göre uygulayabiliriz. Hepsi bu kadar. Dilerseniz bir örneğimizi daha açıklayalım. Hemen şu katmanlarımızı silelim. Yazımızı açalım. Evet, ne yapmıştık bir diğer örneğimizde? Sağa gelip Select Pixel'e basmıştık. kontrol C demiştik. Daha sonra katmanımızın gözünü kapatmıştık. En alt çalışma katmanımızın üzerine boş bir sayfamızı açıp Filter, Vanishing Point'e gelip daha önceki çizdiğimiz yerin bu sefer yazı tarafına gelip kontrol tuşuyla basıp şu şekilde diğer tarafa da orantılı bir şekilde, perspektif bir şekilde ayarımızı yapabiliriz. Hemen kontrol V diyelim. Yazımızı çağıralım. Tutup yazımızı çalışmalarımızın içerisine bırakalım. Daha sonra kontrol T'ye basıp biraz yazımızı şu şekilde büyütüp sündürüp istediğimiz ölçüye getirebiliriz. Bu şekilde şöyle komple bir büyük bir yazı olmasını istiyorum. Hatta birazcık da şöyle hafif döndürelim. kontrol T'ye basıp istediğiniz şekilde ebata orantılı bir şekilde, perspektif bir şekilde çalışmanızı, yazınızı yerleştirebilirsiniz.
Şöyle bir ayarımızı da yapalım. Okey diyelim. Evet, yazımızı da gördüğünüz gibi orantılı bir şekilde yerleştirmesini yaptık. Daha sonra bir iki sefer tıklayıp şu kısımlarla da zemininizin durumuna göre kaynaştırabilirsiniz. Hatta ve hatta özellikle grafik tasarım ve tabela ile uğraşan arkadaşlarımızın bunu mutlaka yapmasında fayda var. Hem müşterilerinize daha iyi sunum yaparsınız, hem tasarımlarınızı birebir gösterirsiniz. İşinizi iyi yaparsanız, iyi tasarlarsanız zaten bir sıfır önde başlarsınız. İşin ciddiyetini de müşteriniz anlamış olur. Siz dediğim gibi siz istediğiniz renkte, istediğiniz tasarımlarınızı yapıp yerleştirip uygulayabilirsiniz. Okey diyelim. Evet arkadaşlar, iki tane örnekte yüzey kaplamayı, yüzeyimize logo, yazı, herhangi bir nesneyi, fotoğrafı yerleştirmesini anlatmaya çalıştım. Grafik tasarım işiyle uğraşanlar, tabela işiyle uğraşanlar bu şekilde uygulamasında fayda var. Uyguladığımız işlemimiz bir iki işlem, çok da zor değil. Siz de bu tarz tasarımlarınızı hazırlayıp müşterilerinize sunmanıza fayda var diyelim. Bir başka eğitimde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Herkes kendine iyi baksın. Sağlıcakla kalın.